İyi günler arkadaşlarım. Kanalıma hoş geldiniz. Bizler iyiyiz. Sizler de inşallah iyisinizdir. Şimdi ben çalıştığım için yine bu videoyu akşamdan çekiyorum. Sabah yine yükleyeceğim. Bu bir genel faldır arkadaşlarım. Bakalım neler çıkacak sizin için. Geleceği Allah bilir. Biz yorum ve tahminlerimizi yaparız. Bakalım neler geçiriyorsunuz aklınızdan, neler olacak, neler yapmışsınız. Onlara bakalım neler çıkacak arkadaşlarım. Şöyle fincanınızın içini göstereyim. 3 tane böyle sorun var kafanızda arkadaşlarım. Yani 3 tane probleminizi üçünüz de temize çıkıyor. Bakın fincanınızın içi tertemiz çıktı. Ama burada fincanın dibinde de böyle uzun boylu bir kadın çıktı. Bu hanenize çok yakın arkadaşlarım. Yani bu kadınla sizin sık sık görüşüyorsunuz. İş yerinizde olabilir, evinizde olabilir veya yakın çevrenizde bir insan. Bu birazcık arkadaşlarım yüzü kili çıkmış. Yani kili. İş yerinizde de olabilir yani bu insan. Hani haneye yakın bir insan da olabilir. Bu birazcık sakıncalı, birazcık tehlikeli çıkmış arkadaşlarım. Böyle bir temiz bir kalabalığın içine gireceksiniz. Sizin 7 harfiniz çok, yani 7 harfi çok uğurlu bir size uğuru olacak. Dikkat edin, bu 7 hafta, 7 gün ya da 7. ay, 7. gün veya ayın 7'si bir 7 ile alakalı bir şeyiniz olacak arkadaşlarım sizin. Böyle bir martı gibi böyle bir kuş kanatlarını çırparak size bir arkadaşlarım bir temiz bir haber gelecek. Beyaz bir kuş olduğu için tertemiz bir haberiniz var. Böyle üzerinde, kafasının üzerinde arkadaşlarım bir şeyler, eşyalar, bir şeyler çıkartıyorsunuz. Bakın burada bir şey var. Kaçırma, böyle kız kaçırma olayı var arkadaşlarım. İzin yok. Bakın kızın elinden erkek tutmuş. Yani kaçırma derken ailelerden şeysiz, rızasız bir şekilde evlenilecek arkadaşlarım. Bakın burada net bir şekilde çıkmış gösterdiğim gibi. Burada da bir masa çıkmış zaten. Rızasız bir şekilde bir evlenme var. Burada da altında da A harfi çıkmış arkadaşlarım. Erkeğin isminde A harfi var. İçinde ya da başında A harfi var bu erkeğin. Evlenecek erkeğin. Ve ayrıca arkadaşlarım burada bir masa takımları çıkmış. Masa takımı mı alıyorsunuz artık, aklınızdan neler geçiriyorsunuz? Masa takımı ya da böyle masada oturulacak böyle muhabbet, sohbet gibi önemli bir konular konuşacaksınız. Bu ay içinde çok tatsız ve mutsuzsunuz. Hiçbir şekilde hiçbir şeyden böyle zevk almıyorum diye kendi kendinize böyle bazen bu ay içinde düşünüyorsunuz.
Böyle bir örtü gibi, başörtüsü gibi arkadaşlarım, bir hediye mi yapacaksınız yoksa böyle oya mı yapıp bir yerlere mi vereceksiniz? Böyle bir başörtüsü gibi bir şey var arkadaşlarım. Bir hediye alacaksınız ya da eşarp hediyesi alacaksınız. Biri sana eşarp mı vereceksiniz? Burada da ayrıca böyle bir eşarbın yanında da bir elbise var arkadaşlarım. Elbise diktireceksiniz siz. Ya da böyle nişanlık gibi bir şey diktireceksiniz. Dikimle alakalı bir şey var. Dikimle bir böyle dikiş makinesiyle bir alakası var. Bir erkek sırtını dönmüş ama arkadaşlarım size pişman olmuş, bu aileden bir insan olabilir. Yani aileden bir insan derken hani aile yakınına, e, çevrenizden bir insan olabilir arkadaşlarım. E, burada da böyle M, E harfi yazmış. Mehmet olabilir, Meryem olabilir. Bu isimlerden arkadaşlarım bir insanla böyle bir görüşmeniz olacak. Önemli bir görüşmeniz olacak. Burada da arkadaşlarım böyle bir çoklu çoklu böyle mekanlar böyle yan yana yan yana yan yana, buraya bir kısa bir yola gideceksiniz arkadaşlarım siz. Burada da anlaşmalı böyle bir şekilde ayrılmışlar ama hala birbirini çok seven iki karı koca var arkadaşlarım. Mecburiyetten ayrılmışlar ama hala birbirlerini çok seven bir çift var. Birini mahkemeye vermeyi düşünüyorsunuz arkadaşlarım ama böyle geri adım atacaksınız. Yani ya böyle bir kağıtla ilgili bir şeyiniz çıkmış aklınızda ama geri adım atabilirsiniz. Sadece bir kararsızlık yaşıyorsunuz bu kağıt üzerinde. Belki de boşanma, belki de başka bir şey. Çünkü bir kağıdın üstünde bir kararsızlık var. Yani bir kararsızlık yaşıyorsunuz. Hatta burada arkadaşlarım böyle ikiz bebeği olacak bir insan da var. Yani ikiz bebeklere sürpriz bir gelişme, iki ikiz bebekleri olacak bir insan var. Böyle bir kelepçe çıkmış arkadaşlarım. Kelepçeyle bir insan resmen sizi sımsıkı tutmuş. Yani o kadar hani sahiplenmiş ki bırakması mümkün değil sizi. Yani kadın mı erkek mi artık bilemeyeceğim ama tamamen erkek gibi duruyor ama yani tamamen size hayatını her şeyini adamış bir insan var. Ne kadar da hani ağzından kötü kelimeler de çıksa kalbi farklı söylüyor arkadaşlarım. Size değer veriyor ama dil farklı söylüyor. Kalbi farklı, dili farklı. Böyle sımsıkı sizi tutmuş ama yani bırakmaya hiç niyeti yok sizi. Böyle iki kafadar, iki bayan çok iyi anlaşıyorlar arkadaşlarım. Bunlar aynı eve geçecekler. Yani ayrı ayrı evdeler ama biri bekar, biri boşanmış olabilir arkadaşlar. Biri olgun yaşlarda, biri de böyle 30'lu yaşlarda. Aynı eve geçip aynı ev arkadaşı olacaklar bunlar. Öyle gözüküyor. Bunlar öğrenci değil arkadaşlarım. Ayrıyeten de burada mesleğinle ilgili kariyerini yükseltmeye çalışan bir insan var. Çalışıyor mesleğinde ama Yüksek bir kademeye geçecek. Yani yüksek bir kademe, bir tık daha yukarı çıkmak için hırs yapmış. Yukarı yukarı doğru çıkacak arkadaşlarım. 3 3 1 yazmış arkadaşlarım. 31 gün içinde çok böyle şaşıracak bir haber alacaksınız. Bir kız arkadaşınızla alakası bu. Bir kadınla alakası. Yakından yani sizin tanıdığınız ya komşunuz ya tanıdığınız ya akrabanız bir kızla kadınla alakası var. Bir de burada arkadaşlarım annesi babası olmayan bir tane genç var. Bunu da akrabalar arkadaşlarım böyle destek olarak evlendirecekler. Maddi destek gelecek. Annesi babası ölmüş, boşanmış değil arkadaşlar. Ölmüş herhalde. Genç bir çocuk çıkıyor, bekar. Bunu evlendirecekler akrabaları. İsminin içinde de L harfi var arkadaşlarım. Bu L harfindeki erkek evlenecek. Bir sevdiği insan kalbi boş ama sevdiği insan gelmiş geçmiş ama akrabaları tarafından karşısına bir kız çıkartılıp bununla mantık evliliği yapacak arkadaşlarım. Burada da masaların üstünde böyle bir şeyler, ufak ufak bir şeyler yapıyorsunuz. Bu yoldan para kazanacaksınız arkadaşlarım. Masanın üstünde ufak ufak bir şeyler yapıyorsunuz. Artık mantı mı yapacaksınız? Masanın üstüne incik boncuk mu şey koyuyorsunuz? Bu masanın üstünden bir para kazancı sağlıyorsunuz arkadaşlarım. Ufak bir masanın üstünden. Ya da böyle bir seyyar bir şey mi, tezgah mı artık bilemeyeceğim arkadaşlarım. Onu artık sizin hayatınızla ilgili düşünün, aklınızdan ne geçiriyorsanız. Böyle bir şeyler deneyiminiz olacak yani. İş memnuniyetsizliği yaşayan bir erkek var burada, üzgün. Yani şu an ha ayrıldı ha ayrılacak işten, yani öyle bir plan var. Ama hani üzüldüğüne de değmeyecek, hemen bir iş teklifi gelecek. İş çalıştığı iş farklı firmalarda da arkadaşlarım çok firması olduğu için farklı bir adım hemen havada kapacaklar arkadaşlarım bu elemanı. Onu söyleyeyim. Hani kara kara düşünüyor ama bilmiyorum kim işten ayrılmayı düşünüyor ya da çıkartacaklar arkadaşlarım. Ondan sonra yeni bir iş kapısı açılıyor. Bu uzun boylu bir erkekten haber gelmiyor diye kafanıza takıntı yapmışsınız arkadaşlarım siz. Yani alacak verecek meselesi mi, aşk meselesi mi, gönül meselesi mi, onu artık siz karar verin. Uzun boylu 50, 45'li 50'li yaşlarda bu erkek. Bundan haber gelmiyor diye arkadaşlarım birazcık siz kendi kendinize kuruntu yapmışsınız. Bazı kuruntularınız var. Duygusalsınız, hemen ağlayıveriyorsunuz böyle. Güçlü yani bu aralar güçlü olmaya çalışıyorsunuz ama enerjiniz düşük biraz. Hani biraz daha güleç yüzlü, biraz daha neşeli bir insanların yanına doğru yöneliyorsunuz biraz. Hani moralmen bir araya gelelim, muhabbet edelim diye. Ama yine aklınız oraya gidiyor arkadaşlarım. Enerjiniz bu ay içinde düşük.
Ama bu erkekten de haber gelecek ama zamanı var. Yani bir aya kadar telefonunu veya mesajını alacaksınız. Bir karı bir koca arkadaşlarım hane içinde çalışıyorlar çalışıyorlar, evde avuçta para yok. Kadın bak burada kuaförlük işi yapıyor. Erkek şirkette çalışıyor arkadaşlarım. Burada kuaför güzellik salonu da olabilir. Çünkü saçlarla ilgili bir şey çıkmış kadının çalıştığı. Erkek de normal bir şirkette çalışıyor. Ve bu arkadaşlarım çalışıyorlar çalışıyorlar. Çok büyük meblağlarda paralar kazanıyorlar ama şey yok. Elde avuçta ay başı deyince para yok. Çünkü erkek birazcık fazla savurgan arkadaşlarım. Erkek fazla bir yere para götürdüğü için, fazla bir yere para kaçırdığı için elde avuçta para yok. Tek çocukları var arkadaşlarım bunların, erkek çocuğu. Bakın burada böyle erkek artık çökmüş. Buradan tırmanışa geçmiş. Yüksekte bekliyor. Şu an beklemede kalmış. Bir araya kadar her şey düzenine, rayına oturuyor arkadaşlarım. 5 yazmış. 5 hafta veya 5 ay olmaz da 5 hafta, belki 5 hafta sonra bir değişiklik olabilir arkadaşlarım. Falınız güzel çıktı arkadaşlarım. İnşallah beğenmişsinizdir. 6. hislerimle baktım. Yani orada 400 tane videolarım var arkadaşlarım. Bakmak isterseniz, göz atmak isterseniz göz atın. Bu kişisine özellerden hariç, izleyene özellerden hariç de fallarım var. Burç falları da var ayrıca. Onlara da bakmak isterseniz, göz atmak isterseniz göz atın. Bildirimlerinizi açarsanız da arkadaşlarım, abone ol, bildirimlerinizi açarsanız benim fallarımdan haberdar olursunuz. Kendinize çok iyi bakın. Yeni gelen takipçilerime de çok teşekkür ediyorum bana destek verdikleri için. Yorum ve düşüncelerinizi yazabilirsiniz arkadaşlarım. Like da atarsanız çok sevinirim. İyi günler diliyorum arkadaşlarım.